Herkese merhaba. onuncu sınıf İngilizce birinci dönem ikinci yazılı Listening çalışmasıyla karşınızdayız. Listening deyince yapacağımız şey dinlemek ve cevap vermek. Bunun farklı versiyonları var arkadaşlar. Bu şekilde e, seçenekli bir e, soru tipi olabilir, sıralama yaptırabilir ya da duyduğunuzu yazdırabilir ya da duyduğunuzu yuvarlak içine aldırtabilir. Farklı versiyonları var. Biz bugün için böyle bir seçenekli e, çalışma hazırladık. Sizden istediğim ki öğretmenleriniz de böyle yapacağını düşünüyorum. Öncesine bir okuyalım. Dinleyeceğimiz şey ne hakkında? Hani buna en azından bir vakıf olalım istiyorum. Hemen bir okuyalım. Şöyle gözden geçirelim. Sonra da dinleyip durdura durdura devam edeceğiz. Ee, öncelikle Olivia ve Aaron diye iki kişimiz var anladığımız kadarıyla. Genelde de seçeneklerde onların isimlerini görüyorum. Used to live in Chicago. Used to kalıbını hatırlayın. Used to geçmişte e, yaptığım şeylerden, alışkanlıklarımdan bahsederken kullanıyorum. Diyor ki Chicago'da yaşardı, yaşadı. Olivia ya da Aaron için söyleyecek. İkiye geldim. Is Olivia's favorite instrument? Olivia'nın en sevdiği enstrümanı piyano, violin. Violin keman zaten, piyano piyano zaten. Bunu dinleyeceğim. Ee, Rubik, e, Rubik's Cube was favorite toy. Rubik Cube şu e, zeka küpleri var ya hani renkli renkli olan, e, çeviriyorsunuz, aynı renkleri aynı bölüme getirmeye çalışıyorsunuz. Tam ismini hatırlayamıyorum şu an ne olduğunu, Türkçesini daha doğrusu. Bahsettiği şey o. O küp e, favori, en sevdiği oyuncağı diyor Olivia'nın ya da Aaron'ın, dinleyeceğiz. E, was Olivia's favorite toy? Fire truck ya da yo-yo. Yo-yo da e, şey böyle parmağınıza ipi doluyorsunuz. Onu böyle fırlatıyorsunuz. O iple birlikte gidiyor, açılıyor. Sonra tekrar böyle geri geliyor. Lastikli bir ipi var gibi. O tarz bir oyuncak. Fire truck'sa e, itfaiye arabası şey oyuncak. Olivia'nın en sevdiği oyuncağı, ikisinden birisi için söyleyecek. Beşe geldim. It was dream to become a firefighter. İtfaiyeci olmak onun bir hayaliydi diyor. Aslında bence burada bir öncekinde biraz ipucu var ama yine dinleyerek bulalım. Olivia'nın ya da Aaron'ın diyecek. Ve son olarak was interested in animals. Hayvanlarla ilgileniyordu diyecek Olivia ya da Aaron için. Genel olarak bir fikir sahibi edindiğimizi düşünüyorum. Şimdi e, dinleyelim. İlk başta <clears throat> durdurarak gideceğim ama tabii sizin sınavda durdurma şansınız yok. Ama sizin de sınavda bir defa dinlemiyorsunuz. İki ya da üç defa, belki dört defa dinleyebiliyorsunuz. Her seferinde birkaç soru yakalasanız, en sonuncuda da kontrol amaçlı yapsanız hepsini tekrar gözden geçirseniz çok rahat yetiştirirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi biz de tek parça halinde dinleyeceğiz ve ben duyduklarıma göre işaretlemeye gayret edeceğim. Lütfen siz de gerekli yerlerde videoyu durdurun ve siz de kendiniz çözmeye gayret edin. Anlaştık mı?
Four point two.
Look, what an old photograph. We used to live in Chicago when I was five years old. I used to take piano lessons. This is Miss Thompson. She was very disciplined.
Do you play the piano?
No, I don't. I used to play the piano when I was at primary school. Now I play the violin. I think it is better than the piano. It's my favorite instrument.
Look at that photo. What is that in your hand?
It's a spinning top. It was my grandma's. She used to play it when she was a child.
I had a spinner top too, but yo-yo was more entertaining than the spinning top. What was your favorite toy when you were a child?
It was a fire truck.
A fire truck?
Yes, it was my father's. I still keep it. I used to play with it almost every day. I used to visit the fire department with my dad. I still get excited when I see a fire truck on the road. It was my dream to become a firefighter. What about you, Aaron? What was your favorite toy?
It was a Rubik's Cube.
Really?
I used to play it for hours. Everybody used to play it and I was the best.
I'm sure you were. What did you used to do when you were at primary school?
My grades were good. I mean, really good. And I was interested in animals. I used to visit animal shelter every week to take care of animals. Now, I visit it once a month with my parents.
Where is it?
Brewster Shelter. It's on Chandler Street. We donate to the shelter every year.
I want to visit there too. Give me a call before you go there.
Sure.
Evet, gördüğünüz gibi özellikle şu dikkatinizi çekti mi bilmiyorum. Bu arada ben de ilk defa dinledim sizinle birlikte. Ee, üçüncüyü mesela bakın sırayla gitmedi. Panik yapmayın, bu tür durumlar da olabilir. Üçüncüde aman tanrım onu kaçırdım sanırım falan değil. Bakın şu bir, iki, dört, beş, beşten sonra üçüncü soruya geri döndü. Onun cevabını verdi ve sonra altı olarak devam etti. Dinlerken mümkün olunca işaretlemeye gayret gösterdim. Direkt cevabı duymayabilirsiniz arkadaşlar. Direkt aynı cümleyi okumayabilir. Ama size örneğin birinci soruda direkt cevabı okumadı. Yani e, I used to live in Chicago demedi. Kızın sesinden Olivia olduğunu tahmin etmelisiniz. Olivia'nın işte kendini anlatırken biz Chicago'daydık dedi. Oradan hemen Olivia olduğunu çıkarttık. İşte aynı şekilde burada özellikle şu çok trick, yani çok tuzaklı bir soru. Çünkü piyanoyu duyuyorsunuz. Anlamasanız bile piyano kelimesi geçiyor ama cevabımız piyano değil. Çünkü orada özellikle vurguladı ve dedi ki don't.
Yani kesinlikle yok. Bir olumsuzluk var. Lütfen oradan kapın. Sonrasında da dedi ki geçmişte bu arada piyanoymuş onun en sevdiği ama şu an violin, keman olduğunu vurguladı. Güzel bir soruydu. Buradan üçü sonradan döndü. Bunu direkt söyledi zaten e, fire truck olduğunu ve hatta şu cümleyi bu soruda direkt aynen söyledi hemen Olivia. Oradan onu da çıkarttık. Sonra beşten sonra üçüncü soruya geri döndü. Bunda da direkt Robert Could, e, Aaron, Iron kendi e, sesiyle, erkek sesiyle bundan bahsetti. Hemen oradan çıkarım yapmalıyım. Ve son olarak zaten şu kısmı direkt Aaron söyledi ve direkt onun cevabını işaretlemiş oldum. Yani tekrar söylüyorum, listening'de ben biz bir defa dinledik ama siz bunu iki defa, üç defa dinleyeceksiniz. O yüzden her seferinde de kontrol edebilirsiniz. Tekrar söylüyorum, sıralı gitmeyebilir. Panik yaşamayın. Aynısını duymayabilirsiniz. Bazılarını duyduklarınızdan çıkarım yapmalısınız. Yani iş biraz karışık gibi görünse de panik yapmadan tane tane mümkün olunca her şeyi takip ederek yapabilirsiniz. Hepinize listening sınavlarınızda başarılar diliyorum. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Görüşmek üzere.